Merhaba arkadaşlar. Şimdi aldığımız oyuncakları inceliyoruz.
Hadi geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, bugün Asel'le birlikte bu oyuncakları almıştık. Hadi birlikte açalım Asel. Aç bakalım anneciğim.
Ben açamam ki bunu.
Açıp geliyoruz o zaman.
Ay. Anne diğer oyuncağı da açalım.
Hadi o zaman diğer oyuncağı açıp geliyoruz. Açtık geldik arkadaşlar.
Anne, anne bunları nasıl yapacağım?
Bilmiyorum anneciğim, deneyip görelim.
Bak.
Bakalım nasıl bir şeymiş bu, bir sürü.
Şimdi,
Boşalt bakalım onları anneciğim. Harika gözüküyorlar, rengarenk Asel.
şimdi kocaman kare yapacağım.
Yap bakalım.
Minicik.
Yapabiliyor musun anneciğim?
Evet.
Göster bakalım arkadaşlara nasıl bir kule oluyor. Aa, harika oluyor arkadaşlar. Birlikte Asel'le kule yapıyoruz. Bunlar rengarenk. Yapbozlar değil mi?
Kırmızı.
Yapboz değil mi Asel o?
Evet. Ama ama minicik.
Evet, minicik. Deniz kızın da çok güzel. Baksana rengarenk lambaları var. Barbie'nin arkadaşı oldu değil mi?
Evet, Barbie yok. Büyük olmaya başlıyor. Büyük.
Harika oluyor.
Ay!
Ay. Bence gözlüğünü tak. Çok şık gözüküyorsun öyle. Tak bakalım gözlüğünü anneciğim.
Hayır, hayır.
Tak bakalım anneciğim gözlüğünü. Pembiş pembiş gözlüğü var Asel'in. Harikasın. Bana bak bakalım. Doktor Asel.
Hemen de bunun dişi dişi kırıyor.
Işıkları da var değil mi Asel?
Dişi kırıyor. Dişi çürümüş.
Aa, dişleri mi çürümüş onun? Hemen onun dişlerini temizle bakalım Aselcim.
Bundan sonra dişini şişireceksin.
Evet.
Bak tertemiz oldu dişler.
Sana diş olacak. Bu da kırık olacak.
İğne mi yapacaksın ona?
Evet.
Ay korkmasın deniz kızı.
Korkmayın iyiler. Dışı korkmayacak.
Ağlıyor mu?
Yaptım.
Kulağına mı bakıyorsun şimdi de? Ne var kulağında? Kirlenmiş mi?
Kirlenmemiş. Birazcık has şunları toplamış.
Evet.
E burada sesi de öyle.
Hmm, şimdi ne yapmanız gerekiyor doktor hanım?
Şunlarla oynayacağız. Bebek oynamak istiyor. Şimdi ona kule yapacağım kocaman.
Harika. Kocaman bir kule.
Eh, tamam. Kocaman olacak.
Rengarenk değil mi?
Ama ayağına kadar gelmesi lazım.
Hadi bakalım onun boyuyla eşit olsun o zaman. Öyle olmayacak sanırım. Hı, evet öyle. Çok güzel oluyor.
Uy.
Ah, kırıldı.
Ödüm koptu.
<laughs>
Nasıl? Hastamız gelene kadar bekleyeceğiz.
Ne kadar büyük kulelerin var senin öyle.
Minnacık. Ben hayatımda minnacık kuleler gördüm. Ee, biraz daha yaz.
Hmm.
Yanlış şeyle yapmışım. Dur şöyle olsun şöyle. Eh olacak.
Hmm, evet. Oluyor gibi sanki.
Şimdi yaptım bakın ama daha büyüğü yapsam yapsam.
Tamam, sen yastığını yap anneciğim. Arkadaşlara görüşürüz de bakalım.
Görüşürüz.
Hadi öpücük at Asel. Abone olmayı unutmayın Asel, değil mi?
Evet.
Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.